Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar, Lider Bıldırcın mekanına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize kucak dolusu selamlar. Yumurta toplama videosu çekeceğiz. Bakalım 3 günde kaç tane yumurtamız birikmiş. Bunların yanı sıra mavici yumurta toplayacağız. Bonwhite yumurtaları toplayacağız. Hem de kuşları sizlere göstereceğiz. Hangi yemi kullandığımız.
Yem değişikliği yaptık. Daha önceki kullandığımız yemi bayi bıraktığı haliyle biz de memnun olduğumuz için bayiden biz de onu bırakmadık. Tavsiyelerini doğru kabul ettik. Aynı yeme devam ettik, farklı yeme.
İlk kullandığımız yemin fiyatı pahalı olduğu için
Anlaşamadılar, anlaşma sağlayamadılar.
bayi o yemi bırakmış.
Ama ben yine de şansa bırakmadım. Ben içine kendi katkılarımı, birikimlerimi ilave ettim.
Hazırsan 3 günlük yumurtalarımızı toplayalım. Bıldırcın biyolü veriyorum. Bu biyolü de arkadaşlar internetten bulabilirsiniz.
Yani toplamadaki maksatımız ne? Çark dönsün, tarihler birbiriyle çelişmesin. Havalar sıcak.
Eski yumurta, yeni yumurta belli olsun diye.
Hı? Hiç suçu günahı olmayan insana fatura kesmiş olmayalım yani.
Doğru.
Kul hakkına girmesin.
Evet arkadaşlar, şöyle uzaktan bir göstereyim. Sizler de tahminlerinizi yapabilirsiniz.
Biraz yakından göster de yumurtanın kalitesini bir görsünler.
Şu 3 gözün yumurtasını toplayacağız. Bakalım
Bunlar saf Ukrayna.
3 gözden kaç tane yumurta toplamış olacağız. Evet baba.
Ne ektiysen onu biçersin.
Hadi yallah bismillah deyip yumurtamızı toplayalım. İlk gözden başlayalım.
Bak, büyük yumurtaları şu orta göze koysunlar. Bazı yumurtalar farklı oluyor. Aşırı büyükleri koymasınlar. Endişelendiğinizde yumurtanın oval tarafını kullandığınızda, kapattığınızda kırılıp kırılmayacağını da öğrenebilirsiniz, bilebilirsiniz.
Anladım.
Bazı büyük yumurtaları koyuyor, kapatıyor, patlatıyor. O da bütün yumurtaların bozulmasına neden oluyor.
Bir pakette 12 adet var.
Sivri taraflar aşağı gelmek üzere, şu delik çıkıntılı yerler yukarıya gelsin. Yani olay şu. Böyle yapınca daha doğru, daha sağlam olmuş oluyor.
Şu uzaktan da göstereyim babamın yumurta top. Böyle bir fotoğrafı var babamın.
Ömrümüzü verdik, daha adam olmasın.
Ömrümüzü ver. <laughs> Evet.
Görüyor musun?
İlk partimiz arkadaşlar.
Seçilme falan olmadı yumurtada, bak standartı görüyor musun?
Daha maviciler de var. Daha süsler de var. Onları da toplayacağız.
Bak hayvanların sağlığına bak.
Şöyle kuşları da göstereyim.
Ara bölmeleri kestim.
Evet.
Havalar ısındığı için.
İlk paketimizi aldık. İkinci paketimizi doldurmaya başlıyoruz. Bir kümese gitmiştik. Orada 1000 tane kuş olduğunu söylemişti abimiz. Günde kaç tane yumurta alıyorsun diye sorduğumuzda 100 yumurta demişti. Bir arkadaşımız yorum yapmış. Abi 100 yumurta 1000 kuş için az değil mi demiş.
Az.
Biz bunu ilk seferde de söylemiştik zaten. 1000 kuş için çok az.
Erkek sayısı fazlaydı.
Evet. Abimiz de söylemişti. Erkek sayısı fazlaydı.
Tabii.
İşte şu yumurta %100 erkek.
Bu mu?
Hı.
O topa girmeyelim, gözünü seveyim.
Yok.
Sonra diyorlar abi bana <laughs> dişi yumurta yolla, sivri yumurta yollama.
Ya giren gir. Ciddiye almam, ben bilgi veriyorum.
Tamam. <laughs>
Bilgi yok. Nasibinde ne varsa.
Aşağı sıradan ne kadar çıktı, yukarı sıradan ne kadar çıktı onları da sizlere göstereyim.
Her gözde 25-30 hayvan var.
Şimdi oradan ne kadar çıktı bir bana göster baba. Aşağı gözden ne kadar, bu kadar mı yumurtamız? Arkadaşlar 2,5 paket ne kadar yapar baba?
2,5 paket.
Kaç adet yapar? 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 yumurta mı?
30. Hı hı.
31 yumurta şu aşağı gözden çıktı.
Sen 3 gün dedin de bu 2 günlük. Bugün daha başlamadı.
Ya ben bugün de saydım ama daha bugün yumurtlamadılar.
Ha.
Belki tek tük yumurtlarsa.
Ya fark etmez. Bu bizim malımız. Sahte mi?
Tabii canım. Bu şekilde de 3. paketimizi toplamış olduk.
Ya en azından sıkıntı yok.
Devam edelim.
Kuşlarda, yumurtasında kırılma, çökme, beyaz zar atma.
Ha ben onları aldım baba.
Ha yok ya.
Vallahi ciddi söylüyorum, zarı aldım ben.
Ne zaman?
Bir iki tane vardı, onları aldım. Yalan söylemeyeyim.
Ha.
Videodan önce küçük yumurtaları da aldım. Çünkü bunlar sayıyı etkileyebilir. Yanlış hesap yapmayalım diye aldım yani.
Ben siz neden dokundun ki?
Dokundun derken sayacağımız yumurtaların önünden aldım. Şimdi olur da maviciler de bakarken sıkıntı olursa onları da gösteririm. Onları ellemeden.
Vallahi ben hiç denk gelmiyorum bilmem.
3, 4.
Demek her defasında sen öyle mi yapıyorsun çekimden önce?
paketimiz. Yok, bu çekim içinde. Hani kafamız karışmasın diye yaptım. 4. paketi doldurduk. 5. pakete geçtik arkadaşlar. 5 paket demek.
Yani damızlık yumurta diyoruz ya.
Heh.
Makineye bu yumurtaları koysunlar bak.
Evet.
Standart bu, fix.
5 paket yumurta demek 60 adet yapar.
Aslında bunlar hediye dek ya.
Bu yumurtayı mı hediye edelim? Onu bence güzel bir çekiliş yapalım.
<laughs> Olur.
<laughs>
Yemin parasını kim öderse ona hediye olsun.
Sen şimdi bunu öyle bir yerde söyledin ki. <laughs> Evet baba, buradan
Dur bakayım ne diyeceksin. Dağıtmaya alışıksın da onun için dedim.
ben seviyorum paylaşmayı. Dağıtmak değil de. Şimdi ikinci gözümüzü boşalttık baba.
Parayı ben ödüyorum. 2,5'da buradan çıktı işte.
Buradan 3 çıktı. Diğerine göre fazla çıktı.
Alttan takviye vardı ya.
30-36 tane de buradan çıktı. Babam saymaz, karışmaz öyle şeylere. Direkt.
Satınca sayıyor.
Evet, satınca <laughs> sayıyor. Evet, son paketimizde yapıyoruz. Baba toplamda kaç tane yumurta topladım? Bir elinle de göster bana. Arkadaşlar
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 paket, bir tane eksik içlerinden.
8, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96.
95 tane. Ben şimdi buradan söyleyeyim. 95 tane.
91 tane eksik.
Bir tane eksik.
Ha, şuradan bir tane koyarız.
O yüzden 95 oluyor arkadaşlar.
Harmana kıtlık girmez.
Evet, 95 tane yumurtamızı 2,5 gün mü diyeyim, 3 gün mü diyeyim, artık bu sürede topladık. Şimdi
2 gün, 2 gün. Üçüncü gün başlamadı ki daha hayvanlar.
3. günde öğlene doğru yumurtlayacak.
Fark etmez. 3'te 5'te.
Hadi bakalım. Şimdi mavicileri toplayalım.
O yumurta da çok güzel. Ama o hayvanlar o yumurta yapmak için daha çok yiyor.
Onu fark ettim yani.
Evet. Şimdi mavici bıldırcın yumurtalarını toplayacağız. Mavici bıldırcın diğer bıldırcınlardan farkı var mı?
Celadon.
Evet. Merak edenler için Celadon bıldırcın yumurtalarını topluyoruz.
Şu ters olay var ya, denediklerinde biraz sonra bu bunun üzerine kapanıyor ya.
Evet.
Kırıp kırmayacağını Teksaslar olmuyor mesela, sığmıyor.
Doğru. Bizdeki Texas bıldırcın yumurtaları normal bıldırcın yuvasına sığmadığı için onları farklı bir yere topluyoruz. Kaç oldu baba?
11 taneydi.
Baba mavicileri de topluyor. Bonwhite'lar ötüyor bu arada. Sesi merak edenler için. Bonwhite bıldırcın sesi. Evet.
O küfür mü ediyor, ne yapıyor?
Yok canım, ötüyor hayvan, niye küfretsin? Burada da 11 tane yumurtamız çıktı. Bunlar kaç günde yumurtladı baba?
3 gün olmuştur.
Burada da 3 günü geçmiştir.
Bunlar da bak Kıbrıs'a benziyor ama Celadon bıldırcın mavi yumurta.
Evet.
Bu onların yumurta.
Yumurtladıkları için elimize almıyoruz.
Hı hı.
Videonun sonunda da normal bir yumurtayla ben kıyaslarım.
Zaten kubarıyor hayvan, tepki veriyor.
Kuşlar bunlar.
İki dişi bir erkek.
İki dişi bir erkek.
Gayet sağlıklı.
7. gün olması lazım. 7 gündür yumurtayı biriktiriyorum. 7 gün. Bunlar Kıbrıs'a gidecek olan yumurtalar. 11 tane de mavici Celadon bıldırcın yumurtasını hanemize kazandırdık. Şimdi süslerde geliyorum. Süslerde durum ne? Süslerin yumurtasını toplamayalım. Onları biriktiriyoruz. Bonwhite'ın Northern serisi. Buradakiler. Kuşları göstereyim. Bunlar Northern olarak geçiyor. Yumurtamız burada. Bunlar kendi aralarında ırklara ayrılıyor. Lakin yumurtalarında değişkenlik yok. Şimdi bir diğer gözüme geliyorum. Bunlar Snowflake olarak geçiyor. Burada da yumurtamız var mı? Bir tane yumurtamız mevcut. Bunu da geçiyorum. Yukarı geçiyorum. Bunlar 1+1 şeklinde. Bunlar da Meksikan olarak geçiyor. Bonwhite'ın Meksikan serisi. Bunların yumurtaları yok. Ve Snowflake'lerin iki tane daha farklı gözde iki tane daha yumurtası var. Durum bu şekilde. Bunlar daha bugün ikinci günleri, daha ikinci yumurtasını vermemişler. Yumurtalarımız bu şekilde çoğalıyor. Evet baba, yumurtalarını topladın. 2-3 günde ortalama 8-9 paket yumurta aldın. Çinlerle beraber 12 paket, günde 10 paket, 120 tane yumurta. Şuradan iki kafesten 120 tane yumurta günde çıkarıyoruz. Hatta bu
Bu da bir kümes için iyi bir rakam yani.
ya çok az bir kuşa göre çok iyi bir rakam. Adam 1000 kuştan bu kadar yumurta çıkarırken hatta bizim 120 oluyor. Sen kaç kuştan bu kadar yumurta çıkıyorsun? Sen az bir hayvandan bu kadar yumurta çıkarıyorsun.
Yok. Hı hı.
Bu da yüksek verim gösteriyor.
Ya şimdi hayvan sayısının ne kadar olduğu var ya, sayıya bağlı değil. Aldığın yumurtaya bağlı.
Doğru.
Ben öyle okurum yani.
Bir Ukraynaları tartma var mı? Tartmamız.
Tartalım.
Tartalım.
Şimdi kuşları merak edenler için hassas terazi arkadaşlar.
Bak kemik yok. <laughs>
Bakalım bir hayvan kaç gram gelecek, ben de açayım. Şöyle ekranda size doğru göstereyim.
Sence ne gelecek?
Evet baba, bence 400-450 gram vardır diye tahmin ediyorum.
500 gramı geçecek.
Bir saniye.
Gel. Gel kızım, gel gel. Dur. Dur.
Evet arkadaşlar, 520 gram gelen.
530'u da gördü.
Evet.
Kız gel buraya.
Valla ben şovumu yaptım gidiyorum diyor ama birazcık daha mı şova ihtiyacımız var?
<laughs> Biraz daha.
Evet arkadaşlar, 500, 515, 520 o aralar.
Yok yok. 500 de ya.
Hayvan sürekli hareket ettiği için net olarak bir kilosunu bulamadık.
Hani herkes soruyordu ya.
Evet, 520 gram. 520 gram gelen bir bıldırcın cinsi.
Nasıl kalkacaksın sen o kiloyla?
Aman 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 aman. Etlik bir bıldırcın cinsi. Bu şekilde.
Bu kadar geliyor. Daha abartmanın da bir alemi yok yani.
Doğru. Onu yerine koyma baba.
Hı?
Onunla alakalı özel bir video daha çekeyim merak edenlere.
Doğru.
Paylaşalım onu. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Kümesimizin son hali bu. Yumurtalarımızı almaya devam ediyoruz. Merak ettiğiniz soruları sorun. Videonun sonunda soru cevap yapalım. Sizlerle paylaşalım. Kendinize iyi bakın. Babam bıldırcına daldı. Selam olsun dostlar.
Daldım abi.
Görüşmek üzere.